Afyon'un Beyyazı beldesinde yaşayan vatandaşların taş ocağının çalışmalarından zarar gördükleri nedeniyle önceki gün taş ocağını ve araçları taşlamaları konu olan haberimizi ekranlarımıza yansıtmıştık. Beyyazı sakinleri beldeye 2 kilometre uzaklıkta bulunan 3 firmaya ait taş ocaklarındaki patlamalar ve çalışmalardan dolayı zarar gördüklerini öne sürerek eylemlerini sürdürüyor. Belde sakinleri şimdi de Beyyazı İlköğretim Okulu'nda öğrenim gören yaklaşık 700 öğrenciyi okula göndermeyerek eylemlerine bir yenisini daha ekledi. Kendilerini tatmin edecek bir çözüm bulununcaya kadar çocuklarını okula göndermeyerek eylemlerini sürdüreceklerini söyleyen belde sakinleri yetkililere seslerini bu şekilde duyurmak istediklerini dile getirdi. Öğrenci velileri bu eylemlerini taş ocaklarındaki patlamalardan çocukları korktukları için çocuklarının okullarına kendilerinin gidip gelemedikleri için sürdüreceklerini belirtti.
Patlama olduğundan, kamyonların çok sık ve hızlı tonajlı geçtiğinden, tozdan, jandarmanın köyü beklediğinden, ilkokul talebeleri, çocukları korktuğundan okula gidemiyor. Her gün bir haftadır, yaklaşık bir aydır annelere babalara götürüyor ellerinden tutarak, ağlayarak. En sonunda köylü isyan etti. Dün de jandarmanın burada halkı coplaması artık çileden çıkardı köylüyü. O yüzden çocuklar okula gitmedi. Kum ocakları sonlanasıya kadar. Jandarma köyden çekilene kadar. Bizim jandarmayla bir sorunumuz yok. Biz de jandarmaydık. Ben de jandarmaydım. Bizim kesinlikle onlar bizim kardeşimiz. Ama bizi karşı karşıya getiriyorlar sonuçta.
Bu da bizim yol değil. Bizim koyunlarımız kuzu yatıyor patlayınca. İneklerimiz bize yatıyor. Çocuklarımız korkuyorlar patlamadı. Vali Bey, müdür beyler gelsinler, hanımlarına bir yemek veren burada patlatsınlar. Ondan sonra buraya açılış kararı versinler.
Okullarına gidemediklerinden ve derslerinden geri kaldıklarını söyleyen çocuklar da jandarmaların köyden gitmesini istiyor.
Köyümüzde bulunan jandarmalardan dolayı, dağda patlamadan dolayı korkuyoruz, okula gidemiyoruz. Okula gitmemize mahsur oluyorlar. Yani köyde de duramıyoruz, patlamalardan dolayı da korkuyoruz. Jandarmaların, sağlamların bu köyden gitmesini istiyoruz.
Köylünün bu eylemi gün boyunca devam ederken sorunun nasıl sonuçlanacağı merakla bekleniyor.